Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Bilal Özel, Kanal 15 aracılığıyla dahilde işleme rejimi izin belgesinde yapılan uygulama değişiklikleri hakkında çiftçileri bilgilendirdi.
Bucak Ziraat Odası Yönetim Kurulu Başkanı Bilal Özel, dahilde işleme rejimi izin belgesinde yapılan uygulama değişikliğiyle çiftçilerin ve üreticilerin rahat bir nefes aldığını dile getirdi. Başkan Özel yaptığı açıklamada, ülke genelinde 2023 yılı hasat sezonu rekolte tahminleri güzel gözüküyor. Hububatta gümrük vergileri bir ay önceye kadar sıfırdı. İthal hububatta %130 oranında vergi gelmeden önce sanayiciler depolarını ithal hububatla doldurdu. Bu nedenle şu an hasat edilen hububatı sanayici satın almaya yanaşmıyor. Tek alıcı devlet, yani Toprak Mahsulleri Ofisi. Hal böyle olunca piyasayı rahatlatacak çözümler aranıyor. Uygulamalar hızlı değişiyor. Dahilde işleme rejimi kapsamında un, makarna ve irmik gibi ürünler ihraç eden sanayici yurt içinden buğdayını alacak, işleyecek, ihraç edecek. Daha sonra karşılığı ham maddeyi ithal edebilecek dedi. Başkan Özel, yapılan değişikliklerle birlikte tarımın sürdürülebilir olacağına dikkat çekerek, daha önceleri dile getirdiğimiz ve kaldırılmasını istediğimiz dahilde işleme rejimi izin belgesinde yapılan uygulama değişikliği için Ticaret Bakanlığı yetkilileri ve emeği geçenleri Türk tarımının sürdürülebilirliği adına kutluyorum dedi.
Özellikle ülkemizin sahil bandında şu an tarımsal hasat devam etmektedir. Tarımsal hasatın başladığı günden bugüne gelinceye kadar tüccarlar tarafından hububat, özellikle buğday ürünü alım satım noktasında değerinin altında, geçtiğimiz yıl 2021-2022 üretim sezonunun finali olan 2022 yılının altında bir rakamla alıcı buluyor maalesef ve birçok tüccar da bu ürünleri almaya yanaşmıyor. Bunun başlıca nedenine değinecek olursak 2022 yılında Toprak Mahsulleri Ofisi satın almış olduğu ürünleri ve yurt dışından ithal getirmiş olduğu ürünleri sanayiciye tahsisli, kotalı verdi. Tabii bunun belirli bir kısmı da devlet tarafından ödendi. Hazine bütçesinden karşılandı. Buradaki amaç üreticinin uygun fiyatlı ekmek, buğday ürünleri, makarna fiyatlarının düşürülmesiydi. Yani baz alınan aslında tüketiciydi. Ve 2023 yılına geldiğimizde tabii sanayiciler depolarını bu tahsisli ürünlerle doldurdu. Diğer taraftan da dahilleşme rejimi dediğimiz bir uygulama var. DİR rejimi diyoruz biz buna kısaltılmış ismiyle. Genelde sanayiciler bunu bu şekilde telaffuz ediyor. Dahilleşme rejimi de yurt dışından gelen ürünlerin tamamı sıfır gümrük vergisiyle geldiği gibi bu ürünleri işleyip un, irmik, makarna ve benzeri ürünler haline getirdikleri zaman yurt dışına satacağız söylemiyle uygulama dahilinde SGK'da muafiyetler, yine gelir vergisinde istisnai durumlar söz konusuydu. Mayıs ayında, yani geçtiğimiz ay içerisinde devletimizin ilgili birimleri tarafından dahilde işleme rejiminde Ticaret Bakanlığı tarafından bir değişiklik meydana geldi. Bu değişikliğin kapsamı da sanayici iç piyasadaki ürünleri tüketmeden yurt dışından gümrüksüz hububat, arpa, buğday ve diğer ürünleri getirmesi mümkün değil. İlk başta iç piyasadaki ürünleri alıp mamul, yarı mamul haline getirecek. Bu ürünler bittiği zaman yurt dışındaki ürünleri ondan sonra getirecek. Bu uygulamalar Türk tarımının sürdürülebilirliği ve geleceği açısından önemli. Keşke tedbir önceden alınmış olsaydı. Tabii hiçbir şey için geç kalınmış sayılmıyor. Yine 2023 üretim sezonunun devam ettiği şu günlerde üreticilerimizin hak ve menfaatini, ülkemiz tarımının geleceğini korumaya yönelik atılan bütün adımları destekliyoruz ve bu uygulamaların kesinlikle yapılması lazım. Yoksa tarımın sürdürülebilirliği ve güvenilir gıda ürünlerinin temin ve tedariği riske düşmüş olacak. Devletimizin ilgili birimleri yurt dışından gelen ürünlere %130 gümrük vergisi getirdi. %130 gümrük vergisi gelmezden önce yurt dışından ithal edilen tarım ürünlerinde vergi sıfırdı ve bu Türk tarımına vurulan bir darbeydi. Bu konuda yapılan çalışmalar neticesinde vergi geldi ve ülkemizdeki üreticilerin hak menfaatleri korunmuş oldu. Bizler Bucak Ziraat Odası olarak her zaman üreticilerimizin girdi maliyetlerini düşürme noktasında yanlarındayız ve yine bugün tekrar üreticilerimizin üretmiş olduğu ürünlerin değerinde pazarlanması noktasında devletimizin ilgili birimleriyle ve Toprak Mahsulleri Ofisi ile özellikle koordine olarak çalışmalarımızı yürütmekteyiz. Son tanesine varıncaya kadar bölge yöre çiftçimizin ürünleri Toprak Mahsulleri Ofisi'nden tarafından satın alınacaktır. Biz bunun güvencesini veriyoruz. Bucak ilçemizde Toprak Mahsulleri Ofisi pazartesi gününden itibaren 3 Temmuz 2023 tarihinden itibaren ürün alımına başlayacaktır. Yöre olarak tekrar Korkuteli ilçesinde Toprak Mahsulleri Ofisi ürün alımı yapacaktır. Bunu söylememdeki neden Korkuteli'ndeki üreticilerimiz ürünlerini Bucak'a getireceğiz diye uğraşmasınlar. İlerleyen haftalarda Korkuteli'nde de alıma başlayacak Toprak Mahsulleri Ofisi. Yine Burdur merkezinde Toprak Mahsulleri Ofisi alımına devam edecek. Yeşilova ilçemiz, Tefenni ilçemiz ve Gölhisar ilçemizde de ilave olarak Toprak Mahsulleri Ofisi Çiftçimizin, Burdur üreticilerimizin ve Korkuteli yöre çiftçisinin ürünlerini almaya yönelik bütün girişimlerimiz sonuç verdi. Bu noktada Toprak Mahsulleri Ofisi Genel Müdürü Sayın Ahmet Güldal başta olmak üzere Denizli Baş Müdürü Yücel İçenoğlu ve Burdur Şube Müdürü Şahin Yüksel'e, Toprak Mahsulleri Ofisi çalışanlarına sonsuz teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunarım. İlçe çiftçilerim, yöre çiftçilerim ve Türk Tarım adına.